Evet arkadaşlar, İbrahim burada e, bir bize bize bir cevap vermiş. Alttan üçüncü, sağ, sağdan altıncı A harfi var demiş. Evet, tam gözükmediği için bilmiyorum demiş. Evet, senin cevabını şöyle e, kabul edebiliriz. Şöyle. Evet. İlklerini sabitliyoruz arkadaşlar. Soru çözümü yapıyoruz. Evet, o zaman seni sabitledik. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu birazcık farklı bir canlı yayın oldu. Ee, yani bilgi yarışması değil. O zaman diğer bir soruya geçiyorum arkadaşlar. Okunuyor mu okunmuyor mu? Evet. Yazsanız iyi olur. Zaten soru işaretini bulacaksınız. Evet. Sorun, sorunun doğru cevabı gelince soruyu değiştiriyoruz. Haberiniz olsun. İlk bileni sabitliyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunun cevabı da evet. Ne, hangi cevaplar gelmiş? Alperen ilk on altı demişti. Sonra on beş, elli beş, on çarpı bir artı beş. Evet, on altı gelmiş Emine'den. Şimdi doğru cevabımız ne olacaktı arkadaşlar? on beş olacaktı. Evet, on altı diyenler de nasıl yapmış tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Evet, siz herhalde bakın. Şurada hatta İbrahim de söylemiş. Şuraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tamam, bunların değerlerini bulmuşsunuz arkadaşlar. Burada çarpı işareti var. Buraya dikkat ediyoruz. Bunu artı işareti olarak sayarsak arkadaşlar on altı cevabını buluruz. Cevabımız on beş. Ender'in de dediği gibi hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. O zaman ilk on beş diyen arkadaşımızı sabitliyoruz. Bakalım. İlk on altı cevapları gelmiş. Sonrasında on altı cevap on altı.
Evet. on beşi kim demiş? İlk İbrahim dediği için İbrahim'i şöyle bir sabitleyelim. İbrahim'i tebrik edelim arkadaşlar. O zaman yeni sorumuza e, geçebiliriz. Ender ilk on beş dedi. Üst, üste bakarsan İbrahim'in ilk on beş dediğini görebilirsin. Alperen işlem önceliği, hatta açıklamasını da yapmış. on çarpı bir artı beş. Evet. Kerem de gelmiş bu arada. Hoş geldin Kerem. Ee, bugün de soru çözümü yapıyoruz. Ee, o zaman arkadaşlar diğer sorumuzu e, ekliyorum ben. Bir dakika. Şöyle ekleyeyim diğer sorumuzu. Evet, bu kağıt biraz buruştu ama. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar cevapları. Acaba bunun cevabı ne? İlk bileni sabitliyoruz. Unutmayın. Evet, doğru cevap gelince de yeni sorumuza geçiyoruz. Evet, Ender bize bir mesaj yazmış. Evet, kağıdı yukarı kaldır demiş. Tamam, ben şöyle kaldırdım kağıdımızı yukarı. Telefonda gözükmüyor olabilir. Evet, şu anda oldu. Sanırım, evet. Evet, Ceyhan Bolu, Bolu, Ceyhan cevapları gelmiş. Evet, bekliyoruz arkadaşlar diğer cevapları. Ee, bu arada ee, beğeniler gelsin ki sayımızı da bilelim arkadaşlar. Rekor beğeni bu canlı yayın olsun diyoruz. Evet ve cevapları bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Cevaplar geldiğinden dolayı biz de ne yapalım? Açıklayalım arkadaşlar bu sorumuzun cevabını. Evet. Bu sorumuzda öncelikle kuş bakışı yani üstten görünüşü dediğinden dolayı arkadaşlar bu resmin üstüne bakıyoruz. Yani üstü bu kısım arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Karşılıklı e, kenarlara bakıyoruz küpün. Bakın burada yeşille kırmızı eşleşmiş. Bakalım. Yeşille, yeşille, pardon bunu pembe de diyebiliriz. Yeşille pembe. Bakın burada yeşille pembe eşleşmemiş. Demek ki A değil. Yeşille pembe, yeşille pembe. Evet, yeşille pembe, tamam. A değil arkadaşlar, onu anladık. Şimdi bakalım mavi ile sarı var bakın burada. Ee, mavi ile sarı nerede? Yani sarı dediğimiz şu renk. Turuncu gibi gözüküyor buradan ama. Mavi, sarı, mavi, sarı. Evet, bunlar da aynı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, resimdeki şeye bakıyoruz. Şu ortadaki ne bakıyoruz? Bakın burada turuncu var. Demek ki Ceyhan değil, Adana'da değil. Ee, Bolu'yla bu aynı gözüküyor ama arkadaşlar bakın. Burada bir farklılık var bakın. Burada e, kırmızı yeşil. Burada yeşil kırmızı. Bunun cevabı e, acaba Bolu mu olacak, Denizli mi olacak arkadaşlar? Bakalım bir Bolu diyen var mı? Evet, Kerem Bolu demiş. İbrahim Bolu demiş. Evet. Bekliyoruz diğer cevaplarımızı da. Evet. Bakın bununla bunun yeri aynı ama bunların yeri farklı. Bunun cevabı ne olacak? Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Ee, bunun cevabı Bolu olacak. Ben de Bolu doğrultusundayım ama Alperen de Deniz demiş. Evet. Ben Bolu diyeni sabitlemek istiyorum arkadaşlar. Kerem'i şöyle bir sabitleyelim. Evet. Ee, bunun doğru cevabı Bolu olacaktı. Bolu diyenleri tebrik ediyoruz. Ve yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle koyalım. Evet, gözüküyordur. Umarım şöyle. Son şerit bu arkadaşlar. Son şerit burada. İlk şerit daha doğrusu. Evet, hangisi farklı arkadaşlar? Burada bunu buluyoruz. Evet, tarif edelim. Evet. Cevaplar gelmiş. Üçüncü şerit demiş. Bunu biraz daha açmış Alperen. Sonra üçüncü şerit sekizinci sıra, sıra demiş. Evet. Merhaba gelmiş bu arada. Merhaba. Hoş geldin. Evet. Bakalım arkadaşlar bunun doğru cevabı ne olacakmış? Ee, cevaplardan gidelim. Ender ne demiş? Üçüncü satır sondan üçüncü demiş. Bir, iki, üç. Üçüncü satır sondan. Burası gözüküyor mu? Gözüküyor mu şu nokta koyduğum yer acaba? Aa bak bir, şey, bir satır kaydırmışız. Neyse. Üçüncü şerit sondan üçüncü. Burası böyle böyle. O zaman bu mudur farklı olan? Tabii ki budur arkadaşlar. Çünkü bunun e, neyi var? Bir tane sadece damlacığı var sağ tarafta. E, burada da olması gerektiği için arkadaşlar doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? İlk Ender demiş bu cevabı bu arada.
Ender'in de dediği gibi üçüncü satır sondan üçüncü demiş. Evet. üçüncü şerit sekizinci sıra demiş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E bak o da olur. O zaman Alperen'i de tebrik edelim. O da farklı bir şekilde ifade etmiş. Evet, İbrahim de öyle ifade etmiş. Şimdi arkadaşlar ee, biz bu canlı yayın birazcık kısa oldu biliyorum. Ee, ama bu canlı yayının devamını getireceğiz arkadaşlar. Bugün getireceğiz. Ee,
Evet, hatta birazdan getireceğiz arkadaşlar. Ee, o yüzden e, takipte kalın, abone olun, bildirimleri açın.
evet arkadaşlar. Ee, şey oldu, bizim bir işimiz çıktı da. Ee, o yüzden arkadaşlar bunun devamını getireceğiz. Ee, siz bildirimleri açın ki size bildirim gitsin. Ee, ve daha da eğlenceli yapacağız arkadaşlar. Ee, böyle takımlı da yapabiliriz. Bilgi yarışması yapacağız yani arkadaşlar. Ee, zor sorular on dördüncü bölümü yapacağız o zaman arkadaşlar. Bu soru çözümü olarak geçiyor. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. O zaman bu canlı yayınımız burada bitiyor. Evet, beğeniler için çok teşekkür ediyoruz. O zaman herkesi bekliyoruz bu arada diğer e, yapacağımız yapacak olan canlı yayınımıza. E, o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Hepinize görüşürüz diyoruz. Sağlıcakla kalın. T C Akademi ile kalın ve hoşça kalın. Hepinize teşekkürler.